Merhaba sayın izleyicilerim. Çok önemli bir arı ürünü olan Propolis'ten bugün sizlere bahsedeceğim. Sağlık yararları nelerdir? Nasıl kullanabiliriz? Propolis nedir? Propolisin 8 önemli sağlık faydası nelerdir? Sayın izleyicilerim, bu propolisle ilgili 8 önemli fayda nelerdir konusu çok önemli. Sizlere detaylı olarak bunları anlatacağım. Propolis, arıların ağız sıvılarını bal mumu ve çeşitli bitki ve ağaçlardan elde edilen bileşiklerle karıştırarak oluşturdukları reçineli, mumsu bir maddedir. Arılar propolisi davetsiz misafirleri dışarıda tutmak, kovandaki boşlukları kapatmak için kullanırlar. Propolis ayrıca antimikrobiyal özelliklere sahiptir ve arıları patojenlerden, zararlı canlılardan korurlar. Propolis tipik olarak şunlardan oluşur. Ağaç ve sebze reçineleri %50, bal mumu %30, polen %5, uçucu ve aromatik yağlar %10 ve ayrıca bir tür antioksidan olan flavonoidler gibi polifenoller içerir. Propolis antibakteriyel, mantar önleyici, antiviral, giardiasis gibi paraziter hastalıklara karşı çalıştığı anlamına da gelen antiprotozoal özelliklerde antienflamatuar, antioksidan ve kanser önleyici özellikleri olan özel bir maddedir. Propolis, merhemler ve kremler gibi doğrudan cilde uygulanan bazı tıbbi ürünlerde de etken madde olarak kullanılır. Ayrıca propolis bazen burun spreylerinde ve boğaz spreylerinde, ayrıca gargara ve diş macunlarında da etken madde olarak bulunur. 2019 yılı incelemesinde insanların yıllardan beri propolisi ilaç olarak kullandıkları gösterilmiştir. Milattan önce 300'lü yıllarda eski Mısırlılar propolisi mumyalama için kullandılar ve bazı doktorlar İkinci Dünya Savaşı sırasında yara iyileşmesine yardımcı olmak için de yine propolisten yararlandılar. İçerdikleri çok sayıda antioksidan madde sayesinde vücuttaki oksidatif stresi azalttığı ve serbest radikallerden vücudu koruduğu gösterilmiştir. Glutatyon aktivitesinin artması ile karaciğeri özellikle ağır metal zehirlenmesinden korumaya yardımcı olur. Potansiyel kullanım yerleri, modern araştırmalar propolisin genel olarak küçük yaralar, ağız sağlığı, iltihaplı yaralar, uçuklar için yararlı olabileceğini göstermektedir. Şimdi sizlere propolisin 8 sağlık faydasından daha detaylı bahsedeceğim. 1. Çalışmalar propolisin cildin kendini onarmak için yeni hücreler üretmesine yardımcı olduğunu gösterdi. Diyabetli kişilerde yara iyileşmesi yavaş olduğundan propolisin cildin daha hızlı iyileşmesine yardımcı olabileceği düşünülmektedir. Propolis ayrıca bazı bakteri türlerini öldürdüğü için enfeksiyonu önlemeye de yardımcı olabilir. İkinci olarak ağız sağlığı açısından bakabiliriz. Propolis ayrıca diş plağının ana bileşeni olan kalsiyum fosfat oluşumunu da engelleyebilir. Propolis ve bal aynı zamanda antibakteriyel özelliktedir. Bu da onu diş bakım ürünlerinde daha faydalı kılmaktadır. Küçük bir araştırmaya göre propolis periodontitisli yani diş enfeksiyonlu kişilerin tükürüğündeki bakteri miktarını önemli ölçüde azalttığı gösterilmiştir. Üçüncü olarak enflamasyonu yani iltihabı önler. Propolisteki antioksidanlar artritin neden olduğu iltihaplanmayı azaltmak için faydalı olabilirler. Bilim adamları propolisin vücuttaki prostaglandinler gibi inflamatuar yani iltihap yapıcı maddeleri düzenleyebileceğine inanıyor. Dördüncü maddemiz uçuk tedavisindeki rolü. Complementary Therapies in Medicine dergisindeki bir çalışma, propolisin genital ve oral uçuk için alternatif bir tedavi olarak işe yarayabileceğini öne sürüyor. Herpes simplex 1 virüsünden kaynaklanan herpes yani uçuk ağızdaki uçuklara neden olur. Herpes simplex 2 ise HSV2 ise cinsel yolla bulaşır ve cinsel organlarda ağrılı kabarcıklara neden olabilecek bir enfeksiyondur. İncelemede araştırmacılar etkilerini yaygın bir HSV ilacı olan asiklovir ile karşılaştırarak bal ve propolisle ilgili birkaç denemeyi incelediler. 6 denemeden 4'ünde propolis, HSV cilt lezyonlarının özellikle de uçukların tedavisinde asiklovirden daha etkili olduğunu buldular. Genital herpes tedavisi için Phytomedicine'de yayınlanan bir araştırmaya göre propolis bazlı bir merhem uygulandığında genital herpes ile ilgili yaraların tedavisinde yardımcı olduğunu buldular. 10 günlük çalışma için genital herpesi olan 90 erkek ve kadın propolis kaynaklı flavonoidler içeren bir merhem, asiklovir içeren bir merhem, ağrıyı azaltmak için uçukla ilişkili yaraların iyileşmesini hızlandıran bir ilaçtır bu veya bir plasebo merhem kullanıldı. Çalışmanın sonunda propolis grubundaki 30 katılımcıdan 24'ünün iyileştiği gösterilmiştir. Beşinci faydalı olduğu alan bir çalışmaya göre propolis ve gümüş sülfadiazinin yanık tedavisinde benzer şekilde etkili olduğu gösterilmiştir. Dahası propolisin gümüş sülfadiazinden daha fazla antienflamatuar fayda sağladığı gösterilmiştir. Altıncı özellik gastrointestinal bozukluklar. Araştırmalara göre propolisin ülseratif kolit, gastrointestinal kanserler ve ülserler dahil olmak üzere gastrointestinal bozuklukların tedavisinde yardımcı olabileceği düşünülmektedir. Kafeik asit, fenetil ester, artepilin C, kaempferol ve galangin dahil olmak üzere propolisteki bileşenlerin Helicobacter pylori dahil patojenleri etkili bir şekilde ortadan kaldırıldığı gösterilmiştir. Laboratuvar çalışmaları propolisin aşağıdakiler de dahil olmak üzere diğer virüs türlerine karşı antiviral aktivite sergilediğini göstermiştir. Bu virüsler rinovirüsler, çoğunlukla soğuk algınlığına sebep olan virüs tipleridir. Grip virüsleri, influenza olarak da geçer ve solunum sinsityal virüsü. Yedinci faydalı olduğu alana gelince propolis ayrıca bağışıklık sistemini uyarmaya yardımcı görünüyor. Bu nedenlerden dolayı araştırmacılar propolisin SARS-CoV-2 enfeksiyonunu da önlemede yardımcı olabileceğini öne sürüyorlar. Ancak bu çalışmalar devam etmektedir. 8. özellik, bazı araştırmalar propolisteki bileşiklerin kanser hücresi büyümesini engelleyebileceğini veya kanser hücrelerinde hücre ölümü başlatabileceğini öne sürüyorlar. Bazı testler propolisten elde edilen flavonoidlerin ağız kanseri, akciğer kanseri, cilt kanseri, meme kanseri ve daha fazlasının gelişimini engelleyebileceğini göstermiştir. Evet sayın seyircilerim, bu propolis bilgilerini sizlerle paylaştım. Ancak bu takviyeleri denemeden önce mutlaka doktorunuzla, uzman eczacınızla danışınız ve ondan sonra kullanınız. Ham madde olarak kullanılan propolisin her türlü kirlilikten, zararlı maddelerden temizlenmiş olması çok önemlidir. Bal ve arı alerjisi olanlar kullanmamalıdır. Uzun süreli kullanımlarda da alerji yapabilir. Deri üzerine uygulandığında egzama tipi kızarıklıklar yapabilir. Propolis genelde güvenli görünüyor. İnsanların hem ciltte hem de dahili olarak makul dozlarda kullanması çok önemlidir. Alerjik reaksiyon raporları çok nadirdir ve kaydedilmiş bir toksisite, yani zehirlenme vakası yoktur. Ancak propolis nereden geldiğine bağlı olarak çok çeşitli bileşikler içerebildiğinden içeriğinden her zaman emin olmak mümkün değildir. O yüzden bu ürünleri mutlaka güvendiğiniz firmalardan, güvendiğiniz eczacınızdan temin ediniz. Propolis ürünlerini alırken saf ve kullanımının güvenli olduğunu doğrulamak için üzerinde üçüncü taraflarca test edilip onaylanmıştır yazılarının olması sizi bazı risklerden koruyacaktır. Yani özetlersek takviyeleri denemeden önce mutlaka uzmanınızla görüşün ve onun onayını alın. Evet sayın izleyicilerim, bu videoda da sizlere propolis hakkında detaylı bilgiler verdim. Umarım bu bilgiler sizlere yararlı olur. Faydalandıysanız, beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.